Motor. Ee, Şebinkarahisarspor'un P A F takımından yetişen ve <laughs> gelecek vadeden bir oyuncumuz Eren Tuna. Şu an izlemekte olduğunuz. Evet. Kendisi son haftalarda söylentiler var kötü oynamıyor diye. Ee, bunun hakkında teknik direktörümüz e, görüşlerini bildirecek ve Şebinkarahisarspor'un e, <clears throat> doktoru, doktoru Preko, Preko da yanımızda.
Tamam tamam.
Evet. Evet hocam. E, bu futbolcu hakkında e, gerek satlık gerek kiralık olsun teklifler var. E, bunun hakkındaki görüşleriniz, bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir? E, bunları sizden alabilir miyiz? E, bu futbolcu satacak mısınız veya kiralık olarak verecek misiniz başka kulüplere?
Faştın, işte Faştın, e, Velheim, Schneider, e, Velheinde,
Evet. E, hocam bir de e, Can'la beraber oynatılıyor. E, Can'la beraber oynatılıyor bu futbolcu. E, bu tek tek verim alamadınız forvet hattında Can'la beraber oynadığında. Kanatta oynattığınızda daha çok iyi oynadı futbolcu. E, <clears throat> daha çok oynadı, daha, daha iyi oynadı. Evet, e, bu konu hakkındaki görüşleriniz nedir?
Can Citron, e, Heiten, Pezevenk olsun.
Evet hocam, evet. Evet. Haklısınız, çok doğru, çok doğru. Ee, canı, canı da canı da satmayı düşünüyorsunuz. Eren'den çok canı satmayı düşünüyorsunuz. Evet. Ee, Eren Eren Tuna hakkındaki e, evet sağlık durumu durumunda görüşlerinizi alalım.
Bak amına kodum.
Ee,
Ay, ich bin o kadar dedi. Aa, bunun sakatlığı var, oynatmayı kötü.
evet, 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 evet Preko, evet, e, evet Preko, evet.
Ama amına kodum.
Sayın Preko, evet.
Kimleri yedi?
Evet.
Oynadı. Sakatlı, sakat. Çok kötü. Çok kötü.
Evet, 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 evet. Hocam tekrar size dönüyoruz. Ee, bundan sonraki dönemde e, kampları, kamp çalışmaları iyi gidiyor. Ee, takımı kaç kaç oynatacaksınız? dört dört iki'den sonraki sisteminiz.
Ordu Altini Şimay Hayinde. Tapıçikina.
Teşekkürler hocam. Teşekkürler. Evet, evet, evet. Teşekkürler hocam.
Amına koyayım.
Evet, evet hocam. Evet. Evet, ben de bence de haklısınız. Ee, evet ve kameralarımızı N T V stüdyosuna dönüyoruz. Ee, iyi günler diliyoruz. Kamp çalışmaları için Antalya'dan bugünlük bu kadar.